Merhaba arkadaşlar, Cisco Network derslerimize devam ediyoruz. Subnetting tarafında /24'teyken her bir oktet ne demiştik? Şurası 8, şurası 8, şu alanda 8, toplamda 8 çarpı 3 24. Kalan taraf ise, kalan 8'li taraf host sayısını belirliyordu. Host sayısının formülü ne demiştik? 2 üzeri n eksi 2. Yani şu tarafa ne dedik? 2 üzeri 8 eksi 2 formülüyle 256. 2 tane de kullanılmayan var. Biri broadcast ID, birisi de network ID'si olduğu için bunlar kullanılmıyor demiştik. Bunların dışında kalan alanlarda host olarak kullanılıyor demiştik. /25 yaptığımızda şurada bir 1 aldık. Şuradaki değeri ve şurada 7 tane host kaldı. 2 üzeri 7 eksi 2 formülüyle 128 eksi 2 126. Burada da 126 formülünü bulmuş olduk. Şu alanı /26 yaptığımızda ne olacaktı peki? Şuradan bir bit daha alacaktık. 24, 25, 26. Şurada ne kalacaktı? 2 üzeri 6. 2 üzeri 6 eksi 2 formülünden de şurası 64, 62 tane host kalmış olacaktı. Yani bu şekilde gide gide en son 128 yani 256, 128, 64, 32 formülüyle 24, 25, 26, 27, işte 28 şeklinde sıralanarak gidiyordu. Biz de bunu bu şekilde yapmak yerine otomatik olarak şurada şu değerleri almasını sağladık. Bunlarla beraber daha basit bir şekilde subnetting işlemi nasıl yapılır, bölme işlemi nasıl yapılır bunlara bakalım. Şimdi şunları bölelim. Bir tane de ayrı bir bölme işlemi yapalım subnetting tarafında. Şimdi 172 16 9.140 /22 dedik. /22 dediğimiz taraf ne oluyor peki? /22 dediğimiz taraf şu kısımda, yani 8, 8, 8, 16 şuraya kadarki kısımda 24'e kadar son iki değer 0 olacak. 22 tane 1 olmuş oluyor. Yani şöyle yapacağız işlemi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Geri kalanlar 0 zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şöyle bakalım bir işleme. Şuraya ne dedik? 8. Şuraya ne dedik? 8, 16. Şuraya kadar ne dedik? 6, 22. Şundan sonrasını kestik bu alanda. Şunların hepsinin 0 olduğu değer 1, 2, 8, 2 de burada 10. 2 üzeri 10 eksi 2 formülüyle şuradaki değerlerimizi buluyoruz. Buradaki değerleri bulduktan sonra host sayısı burada ortaya çıkmış oluyor. Peki şuna bakalım. 172 16 9.940 IP'sinde /22 dediğimizde hangi kısımlar bizim network ID'mizi oluşturuyor? Ona bakalım. Şurada 172 zaten sabit. Yine aynı şekilde 16 sabit. Çünkü bunların değerleri 1. 16 sabit.
Şu kısımların hepsinin 0 olduğu değerlerine ne demiştik? O network ID'sini oluşturacağız. Değer hepsinin 0 olduğu değer 0.0. Buradaki network ID'si. Peki slash 22 için ne demiştik biz basit formülden? Şurada dörderli halde dörderli parçalara ayrılacak demiştik network. Yani şu kısımda dörderli parçalara ayıracak. Nereden ayıracağız peki network'ü? Şu kısımdan ayıracağız. Yani 22 nerede? Şu kısımda 16. Şu kısımdan ayırmış olacağız. 9'un bağlı bulunduğu taraftan. Peki ayıralım. 172, 16. Dörderli ayıracağımız için 0, 1, 2, 3. 172, 16.3, 255. Bu da bizim broadcast BID'mizi oluşturuyor. Yani 0, 3 şu kısma kadar. Diğer network nereden başlayacak? Dörderli ayrılacağı için 172, 16. Bu kez ne olacak? 4.0 olacak. Bu da yeni ID'miz oluyor. Yani şuradaki değerimiz slash 4 oluyor. 172, 16, 7.255'e kadar. 2'ye ayrıldı şu an. 3'e ayrılacak. Devam ediyoruz. 8'den başlayacak bu kez. 172, 16, 8.0. Ne oluyor formülümüzde? Artı 3, 172, 16, 172, 16, 11.255. Yine de 3 değer hesaplamış olduk. Bu kez ne yaptık peki? 172, 16, 9.140. Arkadaş neredeymiş? Şurada arada bir yerde 9'lu değeri. Peki bu arkadaşın net ID'si 8.0, network ID'si bunun bağlı bulunduğu. 172 16 11 255 broadcast kendisinin bağlı olduğu da şu arada bir yerde 9.140. 22'yi de bu şekilde parçalamış olduk. Buradaki formülden yola çıkarak basit bir şekilde subnetting işlemini zaten normalde hesap makineleriyle vesaire yapabilirsiniz ama sınavlarda çıkacağı için şu formülü bilmeniz işe yarayacaktır. Şu formül üzerinden işte slash 24 256 25 128 26 64 ne kadar ağ bölündü burada yazıyor. O ağda böleceğiniz kısım hangi arada olacaksa oradan bölme işlemi yapıp buradan oluşturuyorsunuz. Subnetting işlemini alt ağlara bu şekilde matematiksel olarak basit bir şekilde formüle edebiliyorsunuz. Diğer işlemlere nazaran daha basit ve formüle edilmiş bir hal olduğu için buradan otomatik olarak IP'lerinizi, yapılarınızı oluşturabilirsiniz. Biz zaten diğer örneklerimizde şu tarafta Packet Tracer üzerinde örneklerimizi yapacağız. Static route yazacağız. İşte zaten IP'lere artık aşinayız. IP kavramlarını da kafamızda oturttuğumuz için yavaş yavaş static routing işlemlerine, WAN yönlendirme teknolojilerine, dinamik routing ve bununla beraber OSPF gibi yönlendirme protokollerine yavaş yavaş geçiş yapabiliriz. Bu kavramlardan bahsettik. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.